Evet, burada suyun sesine göre kırım yaparak PVC'ye vida atan ustalar yerde ısıtma borusunu delmişler. Evet, bu şekilde bunun tespitini yaptık. Sonra da onarımını yapacağız. Evet arkadaşlar, sizlere alttan ısıtma borularında meydana gelen kaçak tespiti ve onarım ile ilgili kısa bir video çekimi yapacağım. Biz binamız yeni yapılmıştı. Binamıza girdiğimizde ilk suyu verdik. Ondan sonra su sızıntıları meydana geldi. Bunu daha sonra araştırmalar sonucunda PVC'yi yapan arkadaşların şu atmış oldukları vidalardan dolayı alttan ısıtma borularına zarar verdiklerini tespit ettik. İlk önce kırarak yer tespiti yaptık. Fayansları ve laminatı kaldırdık. Tam delikler PVC'nin altına geldiği için ya PVC'yi söküp onarım yapmamız gerekiyordu. Bu da tabi duvarın kırılmasına falan gerektirdiği için biz içeriden ve dışarıdan kırarak bu şekilde onarım yapmayı doğru gördük. Bu şekilde iki kısımdan boruyu kestik. Elimizde daha önce parça borularımız mevcuttu. Tesisattan kalan. Daha sonra bu şekilde metal maşonlarla eklerimizi yaptık. Şimdi ekler yapıldıktan sonra da bir haftayı geçti. Sıcak soğuk sudan dolayı gevşeme olabileceğini söylemişti usta. Bu şekilde yaptık. Bir sürede bekledikten sonra bugün tekrar sıkma işlemlerini yaptım. Pek bir gevşeme olmamış. Burası biraz uğraştırdı bizi. Burada da birisinde yara vardı. Diğerinde kesik vardı. Mecburen sağlam olması açısından ikisini bir eklerini yaptık. Bu şekilde aynı içeriden de aynı şekilde metal maşonlarla eklerini yaptık. Bugün tekrar sıkma işlemlerini de yaptım. Artık yarın usta getirip herhangi bir sızdırma da meydana gelmedi. Yarın usta getirip tekrar fayanslarını yaptıracağız. Bu işlemleri kendim yaptım. Usta da bulamadığım için. Yani çok zor bir işlem değil ama tabi biraz da beceri gerektiriyor. Aslında ilk tesisatı çektirdiğimde ben yerden ısıtmanın tamirinin olduğunu da bilmiyordum açıkçası. Ama böyle bir şey başımıza geldiği için bu şekilde tamirini de yaptık. İnşallah tekrar su kaçağı meydana gelmez. İyi günler diliyorum herkese.